Arkadaşlar merhabalar. Ben Yusuf İslam Demir. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunuyum. Bu videoda sizlerle Mekatronik Mühendisliği ve Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümü hakkında konuşacağız. Öncelikle Mekatronik Mühendisliği'nin ne olduğundan bahsedelim. Bildiğiniz üzere Mekatronik Mühendisliği, elektrik, elektronik, makina ve bilgisayar mühendisliklerinin karması olarak tanıtılmaktadır. Özellikle bu üç bölümün ayrı ayrı derslerini almaktayız. Ancak birçok üniversitede makine mühendisliği ağırlıklı olarak eğitim verilmektedir. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bünyesinde altmış gün zorunlu stajımız mevcut. Bu zorunlu stajlarımı ben fabrika otomasyonu ve P L C programlanması alanlarında gerçekleştirdim. Bu alanda kendimi geliştirerek daha ileriye gitmeyi planlıyorum. Ancak mekatronik mühendisliği o kadar geniş bir alana sahip ki herhangi bir arkadaşım şu anda yazılımcı olarak çalışabilmekte, bazıları da makine mühendislerinin çalıştığı alanlarda, tasarım alanlarında çalışabilmektedirler. Bu olay tamamıyla kişinin kendisini nasıl geliştirdiği ile alakalı bir durum olmaktadır. Neden bizim okulu tercih etmelisiniz ya da neden etmemelisiniz? Bu konudan biraz bahsedelim. Öncelikle Kocaeli Üniversitesi'ni Erasmus programı düşünüyorsanız tercih etmenizi tavsiye etmem. Çünkü bölümümüzde herhangi bir İngilizce yurt dışı anlaşması bulunmamakla beraber sadece Almanya ile Almanca Erasmus anlaşması bulunmaktadır. Bu ilerleyen süreçte tabii ki değişkenlik gösterebilir. Ancak yaklaşık on beş on altı yıllık bir bölüm olmasına rağmen ben Kocaeli Üniversitesi'nde Erasmus programının eksikliğini ciddi oranda bölümümüzde yaşadığımı söyleyebilirim. Daha sonrasında bölüm olarak laboratuvarlarına baktığımızda ciddi oranda yeterli e, laboratuvarlarım mevcut ve ders programı kapsamında laboratuvarlar aktif olarak kullanılmaktadır. Laboratuvarlar derslerin haricinde çalışma yapmak isteyen, proje geliştirmek isteyen arkadaşlar için de kullanıma açıktır. Bölüm hocalarımızdan bahsetmek gerekirse eğer, hocalarımız ciddi oranda yeterli kapasiteye sahip profesör, doçent, doktor ve araştırma görevlisi olmak üzere birçok e, öğretim üyemiz mevcuttur. Kocaeli Üniversitesi iki farklı kampüste oluşmaktadır. Bunlardan bir tanesi İzmit merkezde bulunan, bulunan ve Mimarlık Fakültesi'nin bulunduğu bölgedir. Diğeri biraz daha yukarıda bir tepenin üzerinde Umuttepe dediğimiz bir yerleşke ve bu yerleşke ciddi oranda bütün fakülteleri kapsayan ve araştırma hastanesi, hastanesini de kapsayan bir alan. Bu alanda yemekhanesi, kafeteryası, kafeleri, kütüphanesi gibi birçok şey mevcut. Kocaeli Üniversitesi'nin yemekhanesi konusuna girersek eğer, Gerçekten tatmin edici yemekleri çıkmakta ve fiyatı da ciddi oranda cüzi bir miktar diyebiliriz. Ancak bu yıldan yıla değişkenlik gösterebiliyor. Bu da elli kuruş, bir T L civarında bir değişkenlik olabiliyor. Yani e, yemek yemek isteyen rahatlıkla doyabileceğini söyleyebilirim. Üniversitemizin ulaşım olanakları hakkında konuşmak gerekirse e, İzmit merkez olmak üzere diğer ilçeler de dahil bütün alanlardan üniversitemize, bütün bölgelerden üniversitemize ulaşım imkanı mevcuttur. Bu ulaşım sayesinde üniversiteye gidiş geliş konusunda sıkıntı yaşanmamaktadır. Elbette ki birçok yerde olduğu gibi bazen farklı farklı durumlar ya da hava şartlarına göre kışın kar olması durumu gibi e, sıkıntılar yaşanabiliyor ki bu her yerde her zaman olabilecek şeyler. Üniversitemizdeki konferanslar, etkinlikler ve konserler hakkında bilgi vermek gerekirse e, sık sık farklı farklı etkinlikler mevcut. Yani kendinize uygun, kendi, kendi yapınıza uygun farklı farklı faaliyetlere, etkinliklere, konserlere, konferanslara katılabilirsiniz. Aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümü yüzde otuz İngilizce eğitim vermekte ve hazırlık sınıfında başarılı not almayı veya hazırlık sınıfını okumayı zorunlu tutmaktadır. Mekatronik Mühendisliği bölümünü tercih eden arkadaşlar, özellikle ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekmektedir. Videonun başında da söylediğim gibi Mekatronik Mühendisliği derslerinde elektrik, elektronik, bilgisayar ve makine mühendisliği alanlarından dersler almaktasınız. Bu dersleri en doğru şekilde sindirerek, hangi alana daha yatkın olduğunuzu anlayarak bu şekilde kendinize bir yol çizmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki bu alanda özellikle yapmış olduğunuz stajlar sizler için çok yol gösterici olacaktır. Stajların seçiminde, firmaların seçiminde çok dikkatli ve kendinize göre yapmanızı tavsiye ediyorum. Kocaeli Üniversitesi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tercihleriniz yolunuzu açsın, ömür boyu mutlu olmanız dileğiyle. İyi tercihler.